Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Atmosfer, iklim ve hava durumu ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Bir yerde uzun yıllar boyunca etkili olan hava olaylarının ortalamasına iklimdir. Buna göre iklim aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkisi bulunmaz? İklimin hangisi üzerinde etkisi bulunmaz? Bitki örtüsü. Bir yerin iklimi hakkındaki en önemli bilgiyi zaten bitki örtüsünden elde ediyoruz arkadaşlar. O yüzden bitki örtüsü var. Toprak oluşumu. Mesela ekvatoral bölgede laterit topraklar, işte Akdeniz ikliminde terra rosa topraklar gibi topraklar bu grupta. Akarsu rejimleri, örneğin ekvatorda rejimler düzenliyken işte kutuplara doğru genellikle değişmekte. O zaman bu da etkiler. Volkanizma, yani bir yerde yağmur yağıyorsa orada volkan çoktur, kar yağıyorsa öyle bir şey yok. Volkanizma yerin jeolojik yapısıyla, yani iç yapısıyla alakalıdır. İç kuvvetleri dış kuvvetleri bu yüzden birbirinden farklıdır. O yüzden bunun etkisi yoktur. Erozyon. Erozyon zaten yüzeydeki toprağın yağmur sularıyla süpürülmesine erozyon deniyor. O zaman bu yağış veya kurak olması erozyonu etkiliyor. İklimin burada etkisi var. Volkanizmanın iklimle bir bağlantısı yok arkadaşlar. İklimin etkisi sonucunda oluşmuyor yani en azından. İklim ve hava durumu arasındaki fark bazı yerlerde çok fazladır. Buna göre yukarıdaki haritada taralı bölgelerin hangisinde iklimle hava durumu arasındaki fark fazladır? Arkadaşlar farkın fazla olması demek şu. İklim geniş alanlarda görülen hava olaylarıdır. Hava durumu ise bir günün içerisinde dar alanlarda görülen hava olaylarıdır. Yani ben bir gün gidip baktığım zaman gökyüzüne orada görülen hava olayı yıl boyunca aynı mıdır? Eğer aynıysa fark azdır. Nerelerde? Ekvatorda. Ekvatora giderim. Ölçerim sıcaklığı 30 derece. Yağış, nem hep yıl boyunca aynı bu. Evet, o zaman burada bunlar aynı olur. Ya da her mevsim yağışlı bir iklim bölgesinde olabilir. Okyanusal iklim bölgesinde olduğu gibi ya da Türkiye için Karadeniz iklim bölgesinde olduğu gibi. Şurası da okyanusal iklim bölgesi. Burayı da aynı şekilde alırız. Biz ne arayacağız o zaman bu tip sorularda? Bu tip sorularda arkadaşlar karasal, yıl içerisinde sıcaklık değişimi olan iklim bölgelerini arayacağız. Yani arayacağımız yerler şuralarda olabilir. Şöyle alanlarda olabilir. O zaman zaten cevap çıktı arkadaşlar. Denizli, buradaki farkın daha fazla olduğu yer. Yukarıdakilerden kaç tanesi troposfer katmanına ait özellik değildir? Kaç tanesi değildir? Şimdi bakalım. Atmosferdeki nemin tamamı bu katmanda bulunur. Evet, su buharının tamamı troposfer katmanındadır. O zaman bu troposferin özelliği. Ozon tabakası bu katta bulunur. Hayır, ozon tabakası stratosfer katmanındadır. O zaman bu özelliği değil. Bu katta yatay ve dikey hareketler, evet. Rüzgarlar ve basınç merkezleri bu kattadır. O zaman doğru. Atmosferin en yoğun olduğu katman tabi yer çekimi nedeniyle zemine en yakın olan katmandır. Bu da bu katmanın özelliği. Bu katta sıcak değişimi azdır.
Sıcak değişimi stratosferde azdır. Yatay yönde çok değişmez. Eksi 50, eksi 55 derece vardı ama bu katta yatay yönde de dikey yönde de yükselti nedeniyle ya da basınçlar nedeniyle değişir. O zaman bu troposferin özelliği değildir. Kaç tanesi troposfere ait özellik değildir dediği için iki tanesi buna ait özellik değildir arkadaşlar. Kutuplara yaklaştıkça atmosferin kalınlığı azalır. Atmosferin kalınlığı şöyle arkadaşlar. Şimdi şurası dünya, bu ekvator. Ben şimdi atmosferi çizeceğim. Atmosferde yaklaşık olarak şöyle bir kalınlık şeklinde arkadaşlar. Yani ekvator çevresinde kalınlık daha fazla, kutuplar çevresinde kalınlık daha azdır. O nedenle daha ince olan yeri yani kutupları sorduğu için biz kutuplara en yakın olan merkez yani 4 numarayı arayacağız arkadaşlar. Kutuplara doğru kalınlık azalıyor. Nedeni de oradaki çizgisel hızın daha az olması, sıcaklığın daha düşük olması ve dünyanın şekline bağlı olarak. Atmosferin katmanları gösterilmiştir. Troposfer, ozonosfer, iyonosfer, termosfer. Şimdi bu katmana göre hangisine ulaşılamaz? Sıcaklığın en yüksek olduğu katman. Şimdi bunu buraya bakarak ulaşamam ya da şöyle bir şey diyemezsiniz. Hocam burası yeryüzü olduğu için burada fazladır diyemezsiniz. Çünkü güneşten gelen direkt ışınlarla ısındığı yerler de var. Sadece troposferde direkt gelen ışınlarla ısınmıyor mesela. Yerden yansıyan ışınlarla ısınıyor. O yüzden ben bu katmana buradan ulaşamam. Yere en uzak olan, yani yeryüzüne en uzak olan katman burada görünen termosferdir. O yüzden buna ulaşabilirim. Ozonosferin içinde bulunduğu katman, ozonosferin içinde bulunduğu katman şurada arkadaşlar. Stratosfer katmanının içinde bulunuyor. Buna da ulaştım. Yeryüzüne temas eden katman troposferdir. Buna da ulaştım. İyonosferin içinde bulunduğu katman, iyonosferin içinde bulunduğu katman şurada bakın mezosfer katmanıdır. O zaman buna da ulaştım. Ulaşamadığım cevap Adana olacak arkadaşlar. Sıcaklığın en yüksek olduğu katmana ulaşamıyorum. En yüksek olduğu katman da termosfer, 1600 dereceye yakın sıcaklığı da mevcut. Troposferin kalınlığı ekvatordan kutuplara gidince azalır. Az önceki soruya bağlı olarak düşünelim. Faktörlerden kaç tanesiyle açıklanır? Şimdi dünyanın şekline bağlı olarak demiştik az önce. Troposferin ya da atmosferin kalınlığı ekvatorda en fazla, kutuplara gidildikçe azalıyordu bu kalınlık. Bunun nedeni çizgisel hız. Burada dönüş hızı fazla olduğu için dışarıya doğru savruluyor gazlar. O yüzden bunu alıyoruz. Yer çekimi. Kutuplarda yer çekimi fazla, gazları buraya çekiyor. Çekince kalınlık azalıyor. Bunu da alıyoruz. Sıcaklığın ekvatordan kutuplara gidiş azalması. Sıcak ısınan hava yükseliyor. Yükselince kalınlığı üst katlara taşıyor. Soğuyan hava aşağı doğru iniyor. Kalınlığı azaltıyor. O zaman bunu da alırız. Meridyenler arasındaki mesafenin ekvatordan kutuplara gidişe daralmasıyla atmosferin kalınlığının bir ya da troposferin kalınlığının bir alakası yok. Gece gündüz süre farkının ekvatordan kutuplara doğru azalması bu eksen eğikliği sonucunda oluşan bir durum. Bunun da bir alakası yok. Kaç tanesiyle açıklandı? 1, 2, 3 tanesiyle açıklandı arkadaşlar. Evet, atmosfer özellikleriyle ilgili soru çözümlerimiz burada sona erdi. Bir dahaki soru çözümlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.